Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış, şaşarım Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa, çelik zırhlı duvar benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat etti günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsın da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyadan cuda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne na mahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi Boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhumu Cerret gibi yerden naaşım O zaman yükselerek Arşa değer belki başım Dalgalan sen de Şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık Dökülen kanlarımın Hepsi helal Ebediyen sana yok Irkıma yok İzmihlal Hakkıdır hür yaşamış Bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.